Merhaba, bugün istatistiğin o gizemli dünyasına dalıyoruz. Hani şu her gün duyduğumuz ortalama rakamlar var ya, işte onlar bazen bize nasıl yalan söylüyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi en temelden başlayalım. Şöyle bir soru sorayım size. Bildiğimiz o basit ortalama kavramı bizi kandırabilir mi? Cevabı hemen vereyim. Hem de nasıl? Hatta sandığımızdan çok daha sık. Nasıl mı? Şöyle düşünün, 10 kişilik küçücük bir kasaba var. Bu kasabadaki 9 kişinin geliri diyelim ki oldukça mütevazı. Ama o 10. kişi, o bir milyarder. İşte bu grafiğe baktığınızda bile o devasa uçurumu anında görüyorsunuz, değil mi? Şimdi hepimizin ilkokulda öğrendiği o klasik aritmetik ortalamayı hesaplayalım. Sonuç ne çıkıyor? Kocaman yüksek bir sayı. Ama bir saniye, bu sayı kasaba halkının neredeyse tamamının, yani %90'ının gerçeğini yansıtıyor mu? Kesinlikle hayır. İşte o tek bir milyarder, o tek bir aykırı değer resmen bir istatistik suçu işledi ve bütün hikayeyi saptırdı. Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? Bu istatistik suçunu çözmek için özel dedektifler çağırmamız lazım. Kim bu dedektifler? Aşırı uç değerler tarafından asla kandırılamayan, duyarsız ya da dirençli dediğimiz özel ölçümler. Karşınızda ilk dedektifimiz medyan. Yani ortanca değer. Medyanın süper gücü ne biliyor musunuz? Sayıların ne kadar büyük ya da küçük olduğuyla hiç ilgilenmez. Onun tek derdi pozisyon. Veri setini sıraya diziyor ve tam ortada kim var diye soruyor. Bu kadar. Milyarderler falan onu hiç etkilemiyor. Bulması da acayip kolay. Sadece iki adım. 1. Bütün sayıları küçükten büyüğe sırala. 2. Tam ortadakini bul. Bitti. O milyarderin inanılmaz geliri listenin en sonunda durur ama ortadaki kişinin yerini zerre kadar oynatamaz. Gelelim ikinci dedektifimize, Mod, yani tepe değer. Mod'un yöntemi daha da basit. O, en çok tekrar eden sayı hangisi diye sorar. Veri setinde en sık ne görüyorsa onu seçer. Yani kalabalık ne diyorsa mod için doğru odur. Özetle olay şu. Medyan pozisyona bakıyor, mod ise sıklığa. İkisi de o aşırı zengin milyarder gibi uç değerlerden etkilenmiyor. Bu yüzden bize hikayenin çok daha dürüst bir parçasını anlatıyorlar. Tamam, dedektiflerimiz hazır. Şimdi asıl soruşturmaya başlıyoruz. Bu iki dedektifi, yani medyan ve modu, ana şüpheli aritmetik ortalamayla yan yana koyacağız. İşte bu karşılaştırma bize verinin gerçek şeklini, yani o meşhur çarpıklık dediğimiz şeyi gösterecek. İşte bu tablo aslında bizim dedektiflerin raporu gibi. Olayın özeti şu: eğer ortalama, medyan ve mod birbirine eşitse her şey yolunda demektir. Simetrik bir dağılım var, mükemmel bir denge. Ama eğer ortalama diğerlerinden büyükse bu sağ çarpık bir durumun habercisi, yani birileri ortalamayı yukarı çekiyor.
Tam tersi, ortalama en küçükse o zaman da sola çarpık bir durum var demektir. Yani birileri ortalamayı aşağıya çekiyor. Hadi şimdi bu üç senaryoyu da mercek altına alalım. İlk vakamız en masum olanı simetrik dağılım. Burada ortalama, medyan ve mod el ele tutuşmuş, hepsi aynı değerde. Grafiği de bildiğimiz o mükemmel çan eğrisi şeklinde. Yani veriler merkezde toplanmış, sağa sola eşit dağılmış, her şey olması gerektiği gibi. Burada çözecek bir gizemimiz yok. Peki, en başta konuştuğumuz o milyarderli kasaba vardı ya, işte o tam bir sağa çarpık dağılım vakası. Aslında bu durum gündelik hayatta çok karşımıza çıkar. Mesela Türkiye'deki ortalama ev fiyatları haberi duyduğunuzda aklınıza hemen bu gelsin. Mantığı çok basit aslında. O bir iki tane aşırı yüksek değer, hani o milyarderin geliri gibi, ortalamayı mıknatıs gibi kendine yani sağa doğru çekiyor. Bu yüzden grafiğin sağa doğru uzayan bir kuyruğu oluyor. Ama verilerin büyük çoğunluğu yani halkın gerçeği sol tarafta, daha düşük değerlerde yığılıp kalıyor. Ve işte burada o meşhur kural ortaya çıkıyor. En sık görülen değer olan mod en düşükte. Tam ortadaki değer olan medyan onun bir üstünde ve o aşırı değerlerin şişirdiği ortalama ise en yüksekte. İşte bu sıralama, yani mod küçüktür medyan, o da küçüktür ortalama, sağ çarpıklığın şifresidir. Sıradaki vakamız tahmin edeceğiniz gibi bunun tam tersi, sola çarpık dağılım. Bu sefer verilerin çoğu yüksek tarafta toplanmış ama birkaç tane çok düşük değer var. Mesela şöyle bir sınıf düşünün. Öğrencilerin neredeyse hepsi 90-100 almış ama birkaç öğrenci sıfır çekmiş. İşte o bir iki tane çok düşük not bütün sınıfın ortalamasını acımasızca aşağıya yani sola doğru çeker. Hal böyle olunca sıralama da tam tersine dönüyor. O düşük notların aşağı çektiği ortalama en dipte kalıyor. Ortadaki değer medyan yine ortada ama en sık görülen not, yani o 90-100'ler, yani mod en yüksekte oluyor. Kuralımız bu sefer ortalama küçüktür medyan, o da küçüktür mod. Tamam, şimdiye kadar öğrendiklerimizi hızlıca bir özetleyelim. Adeta bir dedektifin el kitabı gibi düşünün. Bu tüyolarla ister sınavda olun, ister bir haber okuyor olun, bu çarpıklığı anında fark edeceksiniz. Hadi bir test yapalım. Diyelim ki bir ülkede insanların çoğu düşük maaş alıyor ama birkaç tane de süper zengin var. Bu durum ortalama geliri olduğundan çok yüksek gösteriyor. Peki bu dağılımın adı ne? Tabii ki sağa çarpık. O milyarderler ortalamayı sağa yani yukarı çekiyor. Kuralı da hemen hatırlayalım. Mod, medyandan küçük, medyan da ortalamadan. Peki bir senaryo daha. Bir sınıfta öğrencilerin çoğu süper notlar almış ama birkaçı sınavdan çok düşük almış ve bu da sınıf ortalamasını dibe çekmiş. Bu dağılımın adı ne? Evet, bildiniz. Sola çarpık. O birkaç düşük not hassas ortalamayı sola yani aşağıya çekiyor. Kuralımız da tersine dönüyor. Ortalama medyandan küçük, medyan da moddan.
Peki, tüm bu anlattıklarımı unutsanız bile aklınızda kalması gereken tek bir şey var. Altın kural şu: bir grafiğe baktığınızda kuyruk size her şeyi anlatır. Uzun kuyruk ne tarafa uzanıyorsa bilin ki çarpıklık o yöndedir. İşte bu kadar basit.